Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle kek yapıyoruz. Şöyle basit bir kek. Anne keki yapıyoruz bugün. Gerçekten harika oluyor. Sizler de yapıyorsunuzdur da. Şöyle malzemelerime geçiyorum. Burada şekerim var. 1,5 bardak. 3 yumurtam var. 200 milimlik bardaklarım ölçüsü. Çırpıyorum. Mikseri falan açmadım. Telle çırpıyorum sadece. Sizler de iyisiniz umarım. Şöyle çırptım artık bir güzel malzemelerini ekliyorum. Şurada bir bardak yoğurdum var. Bir bardak yağımı ekliyorum. Elemiş olduğum unum var. Cevizimi ekliyorum yarım çay bardağı kadar içine. Unlarımı eledim arkadaşlar. Daha güzel oluyor çünkü. Şöyle elemiş unumu ekliyorum. Şöyle kabartma tozu yok. Sodam var. Yarım tatlı kaşığı ve şekerli vanilim var. Onu ekliyorum. Ununu katarken hemen beraberinde. Şöyle akışkan kıvamlı bir hamur. Benim tepsim biraz küçük zaten. 2 su bardağı unum anca var. Şöyle hamurum oldu artık. Şöyle akışkan kıvamlı. Tepsimi yağlamıştım. Döktüm şimdi. Şöyle hemen bir sallıyorum. Fırınımı açtım bu arada. 170 derecede pişireceğim. Ağır ağır. Şöyle kalan cevizimi üstüne ekliyorum. Gene bayağı var. Gerçekten çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Susam ekliyorum ben de. Susam yıllar önce yapardık biz bunu. Susamlı yakında yapmamıştım. Fırına gitti artık. Kekimiz fırından çıktı. O kadar güzel kabarmış ki. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Yumuşacık bir de çok güzel olmuş gerçekten. Şöyle artık dilimliyorum. Nasıl isterseniz öyle dilimleyin. Arkadaşlar tek elle yaptığım için <laughs> zorlanıyorum yine. Durdurdum orada, kestim çünkü tekrar geldim.
Kestim, tekrar geldim. Evet, çok güzel olmuş. Altı üstü pişmiş. Mis gibi. Gerçekten tam anne keki olmuş. Yaparsanız afiyet olsun. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere.